Satranç 365'ten herkese selamlar. Ben İMM Melih Yurtseven. Bugün FIDE Dünya Şampiyonası başladı ve bu heyecanlı mücadelenin ilk oyununda beyaz taşlarla Gukesh, siyah taşlarla Ding Liren oynadı. Şimdi bu videoda size oyunun kritik anlarını size aktarmaya çalışacağım. İsterseniz hemen oyuna başlayalım. Beyaz taşlarla Gukesh E4 hamlesini tercih etti ki birçok kişi bu hamleyi bekliyordu. Fakat Ding Liren'in tercihi herkesi çok şaşırttı. E6 sürdü ve Fransız savunmasını oynamak istediğini gösterdi bize ve büyük ihtimalle bütün dünya E5 hamlesini bekliyordu Ding Liren'den. Fakat E6 oynayarak hem rakibini hem de bütün izleyicileri bizleri şaşırtmış oldu. E6 hamlesine D4, D5 ve at C3 ile karşılık verdi Gukesh. At C3 oldukça sert varyantlardan bir tanesi. Gukesh'in bu tercihiyle beraber ne kadar çok kazanmak istediğini de görmüş oluyoruz. Ama tabii ki dünya şampiyonluğu maçının ilk oyununda çok agresif mi oynamak lazım yoksa sağlam mı oynamak lazım? Bu her zaman tartışılan bir konu oldu. Fakat Gukesh genç yaşına güvenerek agresif bir tercihte bulundu. At C3 yerine daha sağlam olan varyantlardan at D2'yi de belki tercih edebilirdi. Fakat at C3 oynayarak kazanmak istediğini gösterdi. Ding Liren'in ne hazırladığını şimdi hepimiz göreceğiz. At F6, E5, at F7, F4, C5, at C2, at C6, C3 ve buraya kadar birçok oyun var ve burada Ding Liren A5 hamlesini tercih etti. Fakat A5 hamlesi yerine burada en çok oynanan hamlelerden birisi vezir B6. Onun yerine file 7, C çarpı D4 ve B5 hamleleri çokça oynanmış. Fakat burada Ding Liren çok oynanmayan A5 hamlesini tercih etti. Ve daha sonra Gukesh de buna karşılık at F5 çıktı. Basitçe siyahlar A4 sürerek vezir kanadından alan kazanmaya çalıştı ve vezir kanadındaki üstünlüğünü sağlamış oldu. Şimdi merkez kilitli olduğu için burada kanat hücumları etkili olacak. O yüzden siyahlar hemen taşlarını çıkmadan kanat hücumu yapmaya başlamış oldu. File 3, file 7 ve beyazlar da şah kanadında bir üstünlük kurmaya çalışıyor ve klasik fikirlerinden bir tanesi beyazların F5 sürmektir. O yüzden beyazlar burada G4 hamlesini tercih ediyor ve bu G4 hamlesi yenilik. Daha önce hiçbir zaman oynanmamış. G4 hamlesi yerine vezir D2, kısa rok ve H4 diye devam eden bir tane oyun buldum. Duda ile Caruana arasında bu mücadele gerçekleşmiş. Fakat burada Gukesh daha agresif olan G4 hamlesini tercih ediyor. Uygun bir zamanda F5'i desteklemek istiyor G piyonuyla ve aynı zamanda fil G2 çıkıp kısa rok atmak istiyor. Yani aslında mantıklı gözüken birçok fikre öncülük yapan güzel bir hamle gibi gözüküyor. Fakat tabii ki agresif bir hamle olduğunu unutmayalım. Şimdi burada Ding Liren vezir A5 hamlesini tercih etti. Onun yerine rok biraz daha iyi olabilirdi. Rok yerine eğer siyahlar burada 10. hamlede H5 oynarsa ne oluyor? Onu anlamaya çalışalım önce. Çünkü ilk bakışta çok mantıklı gözüküyor. Beyazlar F5 sürmek istiyordu ve biz bu G4'teki piyonu kaldırmak istiyoruz. H3 hamlesi doğru olmaz. Çünkü H çarpı G4'ten sonra beyazlar H çarpı G4 alamıyor. H1 kalesi boşta kalıyor. O yüzden beyazların ya G5 ya G çarpı H5 oynaması gerekiyor. G5 oynarsa siyahlar G6 oynuyor ve F5 karesinde kontrolünü ele geçirdiği için artık siyahların bütün istedikleri oyunda gerçekleşmiş oldu. Ama tabii ki G5 oynamayacaktı burada. Beyazlar H5 hamlesine G çarpı H5 alacaktı. Kale H5'i de vezir C2 ileride F5'i desteklesin diye aynı zamanda at G3 F5 hamlelerine destekliyor ve uzun atma fikri de beyazların şu an elinde bulunuyor. Ve bundan sonra beyazlara üstünlük veriyor bilgisayar ki zaten öyle gözüküyor. O yüzden H5 hamlesini tercih etmedi. Vezir A5 oynadı. Ding Liren vezir kanadındaki üstünlüğünü arttırmak istiyor. A3 oynamak istiyor. Belki bazı yerlerde C çarpı D4 alınca artık beyazlar C çarpı D4 alamayacak. Çünkü C3'teki piyon açmazlı olduğu için. Fil G2 ile devam etti basitçe. A3, B3, C çarpı D4'e B4 iyi hamle ve klasik fikirlerden bir tanesidir Fransız'da. Buna vezir C7 ile karşılık verdi. At D4, at B6 ve şimdi artık siyahlar atı zayıf kare olan C4 karesine ulaştırmaya çalışıyor. Hiçbir piyon tarafından C4 karesi kontrol edilemediği için D3 ve B3 ile C4 karesini kontrol edebilecek herhangi bir piyonu olmadığı için beyazların bu zayıf kareyi kullanmaya çalışıyor siyahlar. Beyazlar kısa rok attı. Siyahlar at C4 oynadı. Fil F2'ye de fil D7 çıktı. Şah hala merkezde, siyah şah, fakat merkez kilitli olduğu için şu an için bir sorun olmayacağını düşünüyor Ding Liren ve zaten genelde Fransız oyunlarında bu çokça karşımıza çıkan bir fikir. Vezir E2 ile karşılık verdi Gukesh de burada ve burada Ding Liren'in süresi azalmıştı ki turnuva başlamadan önce Ding Liren demişti ki Gukesh'in en zayıf olduğu nokta bence zaman sıkışması demişti. Fakat ona rağmen kendisi yavaş yavaş zaman sıkışmasına girmeye başlamıştı. At çarpı D4, at çarpı D4 ve at B2 oynadı. A3 piyonunun desteğiyle beraber rakip kampa rahatsız edici bir taş yerleştirmiş oldu. B2'deki at hem D1 karesini hem D3 karesini kontrol ediyor. Hem de C hattını açtı. Artık C3 piyonunu da almak istiyor siyahlar. O yüzden vezir E3 ile C3 piyonunu korudu.
Şimdi burada bilgisayarın önerilerinden birisi ki benim de beğendiğim fikirlerden birisi şimdi H5 olabilirdi. Çünkü artık G5'e G6 oynayabiliyoruz. Ve daha demin baktığımız bu varyantlarda şimdi G çarpı H5'e artık kale de H hattından oyuna gireceği için, şah da G1'de olduğu için böyle bir şey deneyebilirdi. Fakat burada sakin bir şekilde Ding Liren kale C8 oynadı ki bu da çok mantıklı gözüküyor. Hemen C3 piyonuna bir baskı kurdu. Şimdi kale AC1 ile beyazlar C3 piyonunu korudu. Vezir C4 oynadı. Bu konumda C4 karesinin zayıflığı ve C3 erinin zayıflığından dolayı eğer vezirler tahtadan kalkarsa siyahlar için iyi olacaktı. O yüzden aslında şu an Ding Liren çok profesyonel bir şekilde şahı merkezde tuttu ve önce planı uygulamaya çalıştı. Bazen rok atmadan önce de planı uygulayabildiğimizi bazı videolarımızda da zaten size aktarmıştık. Burada siyahlar vezirleri değişmek istiyor. Vezir D3 gelmek istiyor. Beyazlar burada dinamik bir şekilde oynamak istedi. Çünkü şah merkezde ve statik olarak yani zayıflıkları olduğu için beyazların dinamik bir oyun tercih etmeye çalıştı. Kale F1 oynaması gerekiyordu. Fakat F5 tercihinde bulundu. Buna vezir D3. Artık vezirleri değişmek iyi olmazdı. Dediğim gibi birçok zayıflığı var beyazların. O yüzden vezirleri değişemez. Vezir E1 ile vezirleri değişmekten kaçındı. Fil G5 tempoyla siyah karelerin zayıflığından faydalanmaya çalıştı bu sefer de. Kale C2 ve kale C4 oynadı. Şimdi kale çarpı D4'ten sonra C2 kalesini savunmasız bırakmaya çalışıyor. H4, fil F4'e de vezir B1 ile karşılık verdi. Burada Gukesh C2 kalesini bu şekilde koruyabildi ve şu an görüyorsunuz yani siyah taşlar çok aktif gözüküyor. Rakip kampın içine girmiş durumda. Yani şöyle bir 1'den 4'e kadar böyle bir kampımızı çizersek, beyaz kampı çizersek içeride çok fazla taş var ve siyahların konumu iyi gözüküyor zaten. Kazanç oldu bile. Kale çarpı C3 ile piyon aldı. Kale C3, vezir C3, F çarpı E6. Burada ufak bir hata geldi Ding Liren'den. F çarpı E6 aldım. Bunun yerine fil çarpı E6 daha iyi olurdu. Şimdi F çarpı E6'ya at E2 oynadı. Gukesh vezir çarpı E5, at F4, vezir F4 ve burada vezir C2 oynadı. F çarpı E6'nın hata olmasının sebebi aslında buradaki fil C5 hamlesiydi. Şimdi tempoyla F4'teki veziri istiyorum. Aynı zamanda siyah şahın E8'de kalmasını sağlıyorum. C5 fili sayesinde rok atamıyor artık ve ileride bu F8 karesini kullanmaya çalışacak beyazlar. Örneğin vezir G4'e kale F3, at C4 hamlesinde de vezir F1 ve şimdi kale F8 oynamak istiyor. Buna siyahların şah D8 ile karşılık vermesi gerekiyor ve şahı diğer kanada gerekiyor. Böyle bir zorluk yaratabilirdi ama yine siyahlar için çok iyi gözüküyor burası da.
Burada vezir C2 oynadı 30. hamlede. Vezir C4, hala siyahlar vezirleri değişmek istiyor. Çünkü piyon önde hem de beyazın çok fazla zayıflığı var. Vezir D2, kısa rok, fil D4, at D3 ve artık tamamen kazanç oldu. Buradan sonra gerçekten artık Ding Liren eski Ding Liren gibi oynadı. Hiç hata yapmadı diyebilirim. Çok profesyonel bir şekilde kazanç konumda rahat bir şekilde kazandı. Vezir E3'e, kale F1, fil F1, E5. Şimdi fil çarpı D3 alınırsa vezir D4 almak istiyor. Fil çarpı E5 aldı. Vezir G4, fil G2, fil F5. Çalışmayan son taşını da oyuna dahil etti. Fili de E4'e gelmek istiyor. Fil G3, fil E4, şah H2 ve tam olarak Ding Liren hamlesi diyebileceğimiz mükemmel, basit ve profilaktik bir hamle geliyor. H6. Hem G5 karesini kontrol ediyor hem de şaha güvenli bir yer açıyor. Çünkü zaten siyahların konumu kazanç. Acele etmesine gerek yok. Rakibe hiç şans tanımadan oynamak istiyor ve bundan dolayı da H6 hamlesini tercih etti. Fil H3, vezir D1, fil D6, vezir C2, şah G3, vezir çarpı A2. Buralarda artık Gukesh de kaybedeceğinin farkındaydı. Oyunun başında gelen A5, A4, A3 fikriyle piyonu A3'e koymuştu Ding Liren ve şimdi oyunun sonunda o A3 piyonu artık potansiyel bir vezir oldu. Fil E6 hamlesine şah H8 ve burada artık Gukesh terk etti. Burada basitçe vezir G2 gibi tehditler var. O yüzden konum kazançtı ve Gukesh daha fazla uzatmak istemedi. Maçın ilk oyununda terk etmiş oldu. Şimdi kendi fikirlerimi söyleyecek olursam, şimdi bütün dünya tabii ki Gukesh'in kazanacağını düşünüyordu ve ağır bir farkla yeneceğini düşünüyordu. Hala olabilir. İlk oyun hiçbir şeyi göstermez. Fakat biliyorsunuz ben her zaman söyledim. Ding Liren eğer psikolojisini düzeltmiş bir şekilde geri gelirse, eski Ding Liren gibi oynarsa ben kesinlikle Ding Liren'in favori olduğunu düşünüyorum bu maçta. Fakat tabii ki son zamanlardaki, son 1-2 yıldaki o düşüşteki gösterdiği performansı bu maçta sergilerse o zaman Gukesh'in kazanacağı aşikar gözüküyordu. Ama ben her zaman söylerim, form geçici, klas kalıcıdır ve Ding Liren de klasını gösterdi ve eski Ding Liren gibi oynadı. Çok profesyonel oynadı ve gerçekten o çok iyi oynadığı zamanlardaki Ding Liren'i bize göstermiş oldu. Onun dışında Gukesh çok sert bir açılış tercihinde bulundu. Acaba dünya şampiyonluğu maçında ilk oyunda bu kadar sert bir tercihte bulunmak doğru mu, yanlış mı bilemiyoruz tabii ki. Şu an Gukesh bu oyunu kazanmış olsaydı çok farklı konuşacaktık. Diyecektik ki Ding Liren Fransız nasıl tercih eder? İşte E5 oynaması gerekiyordu. Gukesh harika oynadı, yendi. İşte önümüzdeki 20 yıl boyunca artık Gukesh dünya şampiyonu olacak diyecektik. Ama siyah Fransız tercihinde bulunup böyle kazanınca şimdi bu yorumları yapmak tabii ki kolay oluyor.
Şimdi bakalım ikinci oyunda Gukesh siyah taşlarla oynayacak bir de. Dikkatli olması gerekiyor. İkinci oyundaki olası bir Ding Liren'in galibiyette psikolojik olarak kaldırmak çok çok zor olacaktır. O yüzden ikinci oyunda mümkünse berabere yapmaya çalışması iyi olacaktır bence Gukesh'in. Hatta belki de 1-2 oyun berabere yapması ve kendine gelmesi gerekiyor. Sonuçta uzun bir maraton ve yaşça oldukça genç olduğu için, ki kendisi de zaten söylemişti bunu. İlerleyen zamanlarda Ding Liren'in performansı düşebilir. O yüzden kendi avantajına çevirebilir bu zamanı. Ve onun dışında son olarak da şu an konuşulan şeylerden birisi de acaba Ding Liren 1-2 yıldır sırf bu dünya şampiyonluğu maçında kendisini göstermek için numara mı yapıyordu? Acaba gerçekten kötü bir psikolojide değildi. Aslında her şey yolundaydı fakat kötüymüş gibi mi davranıyordu diye konuşmalar başladı tabii. Yani bu tabii ki zor bir ihtimal ama gerçekten dünya şampiyonluğu mücadelelerinde neler neler gördük. Bunun gerçek olma ihtimali de var tabii ki ama oldukça düşük görüyorum. Ama belli de olmaz. Çok önemli bir mücadeleden bahsediyoruz. Bakalım önümüzdeki oyunlarda neler olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle kısaca, hızlıca bir özet geçmek istedik. Diğer oyunlarda da böyle bir özet görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.